Yarışması. Değil mi?
Evet arkadaşlar, bugün Buse ile beraber ben güzellik yarışması yapacağız.
Güzellik yarışması.
Bilmiyorum, ben ilk defa girdim bu oyuna. Bu güzellik bölümüne.
Güzellik yarışmasına ben görmüştüm.
Nasıl oluyor inanın hiçbir fikrim yok. Evet Buse gel gel gel. Burası neresi Buse? Bu hayvanlar,
Güzellik yarışmaların yeri.
o kanatları takabiliyor muyuz acaba? Evet. Rengi değişiyor bak yanına gittikçe. Yani şey, internet geldikçe.
Gerçek bunlar oluyor ama değişiyor.
Şu kanat hoşuma gitti. Ben takmak istiyorum ama nasıl takabiliyoruz bunu? Bir fikrin var mı?
Hı? Hı?
Şu kanadı almak istiyorum ama nasıl alınıyor? Bir fikrin var mı?
Anlamıyorsun ama şey, burada güzellik yarışması yapılmıyor.
Burada yapılmıyor mu?
Başlayacak galiba.
Burası güzelmiş. Hoşuma gitti şunlar ama alamıyorum hiçbirini. Şimdi ne yapsak? Nasıl bir güzellik yarışmasına
Katılsak.
katılsak acaba? Yani ne yapmamız gerekiyor katılabilmek için? Bak yine ben kendim kayboldum bu oyunun içinde.
Bak güzellik yarışmasına geldim. Bak yine erkek taşıyorsun. Geliyorsun yanına.
Ya burada kıyafet mi seçeceğiz şimdi?
Hı hı. Benimki de başlayacak. 9, 8, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Bu ne şimdi? Nasıl yapıyoruz? Nasıl yapıyoruz bunu?
Abi bir daha saniye geldi.
Devam et, devam et.
Bunlar gerçek bunlarla alınıyor.
Şu saçı almak istiyorum.
Bunlar, bu bir şişeler gerçek.
Saçı aldım.
Bu bir şişeyi çok beğendim. Bu bir şişeyi de çok beğendim. Bunu da beğendim, bunu da beğendim, bunu da beğendim ama gerçek bunlarla alınıyor. Koş koş koş.
Arkadaşlar para istiyor galiba.
Evet.
Ben de buna para vermek gelmiyorum şu an.
Yani bizi böyle gördüğünüzde sevinmezdim. Ama ne yapayım? Gördünüz.
Ne oluyor inanın ben de bilmiyorum. Nasıl bir şey oluyor?
Arkadaşlar bunlar buralara bakın.
Evet arkadaşlar, bilmiyorum, oynuyorum ama ne olduğunu inanın ben de bilmiyorum. Nasıl bir şey. Ne oldu şimdi buna?
Bir şey saniye tıktaklar.
Sahneye çıkıyoruz arkadaşlar. Bakalım. Bu beğeni bir yapalım.
Yok buradan beyni yapılmıyor. Bak buradan.
Yapılmıyor mu? Buradan mı? Anlıyorum. Bunu böyle yapalım o zaman.
Ya bunu buluyorum ben.
Sen misin bu?
Yok.
Ha, tamam.
Ama ben giyinemedim. İnşallah ondan verirsin de.
13 puan aldı biri. Diğeri kim?
Ben ne bileceğim. Bir buran biliyorum, bu ne ya?
Sensin.
Evet, beğenmedim.
Sen mi giyindin?
Hayır.
Ya takmadın mı kendini?
Ben değilim o.
Sensin lan.
Ben değilim.
Ya sensin sensin. Ya sensin.
Buse'cim ben değilim.
Ay sensin. Ya sensin. Ya sensin.
Biri daha geliyor. Bakalım bu kimmiş? Nasıl giyinmiş? Beğeniler gelmeye başladı arkadaşlar. Bunu ben de beğenemedim.
5 ben 10 veriyorum ben. Çok beğendim.
Hayır, ben beğenemedim.
Ben çok beğendim. Yası çok güzel. Çok beğendim.
Çok çirkin bir kıyafet seçmiş.
Ama böyle gibi almış gibi. Ben de yasını ve eteğini beğendim.
5 puan bence çok verdim.
5. Doğru diyorsun.
Bu ben olabilirim. Bu benim arkadaşlar.
Ya ay ay sen değilsin.
Evet, benim, puan ver.
Ya sen değilsin.
Buse puan ver. Hayır, neden bir veriyorsun? Hayır, şimdi neden bir verdin?
<laughs> Ya sen değilsin.
Benim gerçekten bendim.
Ya sen.
Neden bir puan? Bak ben puan veremedim.
Ya bak herkes diyorsun bu sensin. Buna ben şey özelliğim var mı?
Üçüncü oldum senin yüzünden.
Ya beni kandırmaya çalışma ya.
Evet bak benim adım. Üçüncü oldum senin yüzünden. Puan vermedin bana. Puan verseydin yani şu çok çirkin elbiseliğe gittim 5 puan verdin.
Ya anne.
Bana 1 puan verdin. İnanamıyorum sana. Senin yüzünden oyunu kaybettim.
Lan bu sen değilsin.
Benim.
Ya sen değilsin.
Buse benim. Neden anlamıyorsun? Video çekiyoruz.
Ya.
Benim. Yalan söylemiyorum. Benim.
Arkadaşlar görüntüye gülüyor musunuz? Yalan söylüyor.
Yalan söylemiyorum arkadaşlar. Gerçekten bendim. Ben aldığım kıyafetleri ben biliyorum da.
Arkadaşlar bana inanın, ben iyilik bilisi gibiyim.
Ne benim adım yazıyor. Benim adım yazıyor 3 numarada. Nasıl ben değilim?
Sina benim adım da 5 numara. Benim. Bana karışamazsın. Ben güzel giyineyim de sana günü göstereyim.
Şimdi tekrar deneyeceğim arkadaşlar. Şu saçı alabilirsem saçı almak istiyorum. Aldım.
Güzel giyineyim mi sen sana göstereyim gününü. Güzel giyiniyorum ben.
Eteği de aldık. Arkadaşlar.
Ben asılım.
Şunu kulaklığı alsak arkadaşlar.
Asıl oldum çok güzel.
Tişört olarak da bilmiyorum ne alsam.
Saklanayım.
Şuradan hiçbir şey alamadım. Tişört aldım bir tane. Evet arkadaşlar.
Saklanıyorum arkadaşlar ben.
Evet arkadaşlar, bilmiyorum bu sefer nasıl oldum. Çok emin değilim. Demin Buse sağ olsun bana puan vermediği için 3. oldum. Eteği niye giydim ekstradan onu bilmiyorum. Kendi giydi eteği.
Arkadaşlar bu mal oldu.
Otomatikman giydi. Keşke kırmızı etek kalsaydı. Ben şu eteğin tekini çıkartabilir miyim acaba? Geri gidemiyorum maalesef.
Ben güzel oldum.
Geri gidemiyorum maalesef.
Ne? Ben güzel oldum maalesef. Aa, bu daha güzel. Aa, ben de böyle giyseydim.
Neden bitmedi bu?
Bitecek. Süre var. 8, 5, 4, 3, 2. Bana 10 bu yan ver.
Kimseye puan vermeyeceğim. Hele sana hiç vermeyeceğim.
Bu kim?
Bilmiyorum. Puan vermiyorum. 7 puan nasıl aldı ama?
Bir biliyorum.
Hiçbir şey giymemişsin. Yine puan veriyorsun.
Bir biliyorum. Yani bu da bir arkadaşımdan biri.
Öyle ama burada sen bana 1 puan veriyorsun giyindiğim halde buna 1 veriyorsun.
Bu sen misin?
Hayır, ben değilim. Yine geliyor ikincisi.
Buna 5 puan veriyorum.
2 puan veriyorum.
Ama neden?
Beğenmedim.
Çok güzel giyindi ama.
Beğenmedim.
Tatlısı kötü ama benim erkek'i bayağı güzel. Bekliyoruz. Sıradaki gelsin. Bu?
Bakıyorum. Nasıl bir giyim tarzı.
Ya.
5 puan veriyorum.
Gerçekten güzel olmuş.
Evet, güzel olmuş arkadaşlar. 5 puan verdim.
Ama <laughs> yok. Ben daha güzel oldum. Nasıl mı? İşte benim.
5 puan veriyorum arkadaşlar.
Çok mu güzel oldu? Ha?
Güzel oldu.
<laughs> Çok güzel oldu.
Sen de bana 5 puan vereceksin.
<laughs> Ya.
Bana hiç puan vermezsen konuşmayacağım <laughs> sana.
<laughs>
Biri bir puan verdi. Sen bir mi verdin?
Hayır, ben 5 verdim. 5. Senin burada hakkın varmış. Ne yapayım?
En düşük puanı ben mi aldım şu an?
He.
İnanamıyorum.
Ya.
İnanamıyorum. Çıplak gezen bile yüksek puan aldı. Ben en düşük puanı aldım.
<laughs>
İnanamıyorum arkadaşlar. Buse sen ikinci oldun. Gerçekten inanamıyorum ya.
Yani. Bizim bingi bu. Nasıl gerektiler?
Güzelmiş.
Mutlu oldun mu?
Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyoruz. Videomuzu izleyip like atmayı, yorum yapmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Buse, demek istediğim bir şey var mı?
Evet. Bir tane daha dikmek istiyorum. Bu. Başlayalım.